C takımı macera başlar.
Hakkınızı helal edin.
Ne oluyor lan?
Yağmur intihar edecekmiş. Bu soysunun patronu ne etti la bizim kıza? Var mı detaylı bilgi?
Kasa odasına çekip taciz etti beni.
Evi mevi yok mu bunun ya? Kasa odası ne ya? Oh, <laughs> kayıyordum hanımefendi.
Ne diyorsun sen?
İkiz plaka yapmış şakal. Pişti.
Lan! Çık lan dışarı Orhan şerefsizi! Çekini kırmaya geldik.
Biri geliyor, biri geliyor. Bir bakın yanlış adamı dövmeyelim.
Ulan şerefsiz senin ne işin?
Sırt sırta verin.
Soyunalım mı ha?
Soyunma lan sikerler.
Necmi abi.
Allahu Ekber. Allah!
Kartım. Lütfen beni arayın.
Of. Taş lan bu.
Lan huzur taşına ben de ulaştım. Bunun inanılmaz faydasını gördüm on beş günde.
İçin olayım ba Bobby de Bobby.
Karıya kıza mı gidiyorsun lan yoksa?
Bak burada gül gibi karın ağlıyor.
Meslek hayatımın imza işi olacak bu.
Al kesin çözüm.
O ne lan?
Dinamit.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu faktoringçi hepinize kayacak.
Sıkı tutunun. C takımı.
Önceden bir boyabat pilavı falan filan yesek, ne bileyim belki Sivas pastırması var mı lan arabada?
Aşağı büllüğünü.
Büllük mü? Olur olur. Olur olur ha. Şşt.
C takımı on altı Şubat'ta sadece sinemalarda.